Tekstil ağırlıklı olarak ihracat, boya baskı işi yapan bir firmadır. Yaklaşık bizim 10 yıllık bir dijital geçmişimiz var. Biz daha önce bu dijital baskı, özellikle süblime baskı ilk çıktığında JV300'lerle başlamıştık yola. Hatta JV5'lerle başlamıştık. Dönem içerisinde biliyorsunuz JV5'ten sonra JV300 oldu. İlerleyen zamanda iş hacmimiz arttı, kalite beklentisi yükseldi. Trujet makinaların varlığından haberdar etti bizi Karya Dijital. Başlangıçta küçük olan makinelerle başladık. Memnun kalınca sayısını arttırdık makinelerimizi. Şimdi M4'lerle yaklaşık bir 3,5-4 yıllık şeyimiz oldu, tecrübemiz oldu. İki taneydi, sonra 4'e çıktı. Makineden çok memnun kaldığımız için ve 8 kafalısı da üretildiği için o esnada tercih etme ihtiyacı duyduk. Aynı kalitede daha hızlı basabildiği için onu tercih ettik. Yani hızlı olmasından dolayı çok memnunuz öncelikle. Yani tercih etmemizin sebebi aslında hızlı olmasıydı ama hızla birlikte tahmin ettiğimiz ya da yaşaması muhtemel sorunlar yaşamadık. Bu olumlu bir şey. Netlik sorunları, renk alımları, kumlanma gibi sorunlar yaşamadık. Dolayısıyla doğru bir tercih yaptığımızı düşünüyorum. Aldığımız teknik destekten son derece memnunuz. Arkadaşlar sağ olsun, ihtiyaç halinde en fazla yarım saat, bir saat içerisinde firmamızda oluyorlar. Sorunları hızlı bir şekilde gideriyorlar. Sağ olsunlar. İşte bu dijital baskı dünyası çok farklı ve her geçen gün gelişen, ilerleyen, yeni teknolojiler üreten alan. Bizim de müşteri grubumuz ağırlıklı olarak yurt dışı olduğu için, ihraç olduğu için ve beklentiler yüksek olduğu için, kalite beklentisi. Doğru parametreleri bir araya getirmek çok önemli. Doğru makine, doğru kağıt, doğru boya, doğru profil. Biz bütün bu parametreleri doğru seçtiğimizi ve bir araya getirdiğimizi ve planlı ve programlı çalıştığımız için de nihayetinde başarı geldi haliyle. Teknolojik gelişmelerin sektörümüze kattığı yenilikler var ve iyileştirmeler var. Mesela bundan 8-10 sene evvel biz dijital baskı işine başladığımızda yani çok sorunlar yaşanıyordu. Herkesin malumu, yapan herkesin bildiği gibi. Süblime baskıda netlik, renk verimi ve özellikle yani genelde ithal polyester kumaşlar kullanıldığı için ve insanların ve müşterilerin beklentisi ıslak polyester baskıyla mukayese edildiği için orada o geçirgenlik, işte haslık yüksekliği, desenlerin netliği çok önemliydi. Biz şimdi demin de bahsettiğim JV5'lerle başladık serüvenimize. Yaklaşık bir 2-3 sene onunla devam ettik. JV5'lerden sonra bu JV300 daha ergonomik, daha sanayi tipi bir makineydi. Yani biz uzunca bir sürede, yaklaşık 5-6 senede onlarla devam ettik JV300'lerle. Onlar daha sanayi tipi makineyi daha hızlı basıyordu. İşte beklentilerimizi daha hızlı karşılıyordu. Desen netliği, renklik, özellikle kumlanma sorunları bizim bu kağıt baskıda çok beklenti olan bir alan. Sonrasında hızdan dolayı iş hacmi artınca JV300'lerin ya sayısının çok fazla olması lazım. Onun için de tabii yeni bir yatırım, yer lazım vesaire. Dolayısıyla bu Trujet 4 ya da Trujet 8'lerin çıkmasından biz son derece memnun kaldık ve yani doğru tercih yaptığımızı, sizinle yaptığımız birlikteliğin bize çok katkı sağladığını gördük ve yolumuza devam ediyoruz. Sektöre vermiş olduğunuz katkılardan dolayı teşekkür ediyorum. Emeği geçen arkadaşların hepsinin eline sağlık.